Ay öhö öhö. Anam şu serum da 7 gündür bekliyor. Allah'ım ya Rabbim. Oh manzara ne güzel ya.
Evet.
Çimden ibaret. Burada kalp sayıcı falan var. Şöyle. Eda sen ana Berra siz ikiniz ne ara geldiniz? Deminden beri hapşıran siz miydiniz? Ben de şey diyorum ki
Evet, ben buraya geleli 2 gün, ay 10 gün oldu.
ben 8 gündür burada yatıyorum.
Ben 10 gündür.
Ben 3 gündür yatıyorum.
Arkadaşlar şuraya bakın.
Ana bir şey diyeceğim. Bu dün burada yoktu.
Kaçın.
Aha. Geç gider Eda, kaç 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 kaç. Ay geçme şimdi. Bak orada kol var, kolu indir. Bir dakika, bu kırmızı lazerler dün yoktu.
Susmayın sakın.
Bizi
Evet.
bu odaya koymuşlar, serum takmışlar biz gitmeyelim diye. Şey yapmışlar sonra, lazer çekmişler.
Ah, burası çok kötü.
Herhalde doktor çıldırdı.
Evet, bizim doktorun ismi neydi? Kazım. Kazım Efendi.
Kazım Usta diyelim ben.
Tamam Kazım.
Kazım Usta.
Bir şey diyeceğim. Bu konu makinesi çalışmıyor.
Tamam. Bir bakayım. Ha, aynen çalışmıyormuş. Bak buradan lavlar falan akıyor. Bir şeyler oluyor. <gasps> Oğlum bu ne? Adam bildiğin parasıyla lav satın almış. Madenciler adamlarını söylemiş, lav satın aldırmış.
Ben buraya çok kolay geçebiliyorum.
Hadi aferin Eda.
Aynen çok basit. Geldim.
Yalnız ilk defa Eda'da... Abi bu ne?
Aa, ben biliyorum.
İskelet.
Test yapmışlar bizde.
Aa,
Olamaz.
Buraya bize test yapmışlar ya.
eyvah, bizi yemeğe gelecek galiba.
Aa, bak burada bir tane elektrik silah mıdır? Tabancası mıdır nedir? İskelete ateş ediyor. Çabuk. Sen ne yapıyorsun? Murtaza. Murtaza ne yapıyorsun?
Aa!
İyiyim abi ben.
Ya gel.
Çabuk buradan kaçmanız lazım. Çabuk.
Gelsene.
Bir dakika. Bir dakika Berra. Bir dakika Eda, Berra. Burada bir tane adam var burada. İsmi Murtaza. Murtaza kardeşim söyle ne oldu?
Kardeşim ben de bilmiyorum. Ben de sizin gibi yoğun bakımdaydım. Ama daha sonradan uyandığımda bulunduğum odada kırmızı lazerler olduğunu fark ettim. Daha sonra ben de sizinle aynı odadaydım. Sizin uyanmanızı bekledim. Uyanmayınca ben parkurun burasına kadar geldim. Sonra uyandığınızın sesinizi duydum ve beklemeye devam ettim. Hadi siz ilerleyin, ben geliyorum. Ha burada bu odanın ismi X-Ray.
X-ray. Ha biliyorum ben.
Hadi.
Aa, benim eskiden annem çalışıyor.
Murtaza abi. Anam ölüyordum asla.
Aa!
Evet öldü. Eda kenarlardan atla. Bir dakika. İlk önce ben atlayayım. İlk önce ben atlayayım demiştim sana. Bak kemikleri de tutkalla yapıştırmışlar.
Sonra ben
Selobant. Bak kemikleri selobantla yapıştırmışlar.
zıplayamadım.
Selobant.
O nasıl bir şey ya?
O da
Allah
Hayır,
yapıştırıcı o.
abi.
selobantla yapıştırsalar bunlar şimdiden düşerdi.
Hadi Eda, hadi Berra.
Bence 100 tane yapıştırıcı sıkmışlar. Öyle yapıştırmışlar. Aa!
Yaparsınız. Helal Eda, çok iyi geliyorsun. Ve helal.
Zıplıyorum.
Al bakalım. Allah. Heh.
Beni bekleyin. Durun, beni bekleyin.
Hadi Berra çabuk ol.
Durun.
Çabuk. Bak hepimize de.
Geliyorum.
Bak bunu üşümeye başladım. Bayağı ince he. Her neyse.
Ya ben de gözlüklü.
Ben pes ediyorum.
Ben de gözlüğümden dolayı gıdıklanıyorum, kaşınıyorum.
İskelet abi. Bu kimin?
Ama bize yeme.
Aa arkadaşlar tipinden tanıdınız mı?
Neyi?
İskeletin tipini. Hani şey vardı bizim. Neydi ismin çocuğun? Daha dün gelmişti bu hastaneye. O da bizim gibi hem bizim gibi hem de
Ahmet. Ahmet.
Ahmet değildi ya. Ahmet hatırlayamadım. Dur. Hatırlayacağım. Aklıma gelmiyor. Ha Süleyman'ı büyütmüşler, iskeletini koymuşlar. Tamam, checkpoint aldık. Bunlar
Beni bekleyin.
Bebe.
Bakın sizi kurtarırım.
Ve geldim. Karibero.
Murtaza da şu iskeletlerin orada herhalde. Az sonra yetişir bize. Var ya Süleyman'ı büyütmüşler, öldürmüşler, iskeletini buraya koymuşlar. Neyse ben geçiyorum hadi. Hadi Eda, nerede?
Yalnız oturuyor ayak.
Nerede? Hadi, hadi Eda yapabilirsin. Yavaş yavaş zıpla, yavaş yavaş. Aferin. Eda parkurlarda prolaşmış mı ne? Aa, Murtaza.
Beni bekliyor musunuz siz?
Bekliyoruz, bekliyoruz. Aa Murtaza hoş geldin. Sen bizi geçtin mi ya?
Geçtim kardeşim, geçtim.
Dur.
Bu pembe slime da nedir böyle?
Ay bu galiba baygınlaştırıcı, uyuşturucu herhalde. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Dur kustam galiba.
Hani böyle ameliyatta böyle iğne yaparlar ya, sonra kendinizden geçilip bayılırsınız. Onu dökmüşler.
Ah.
Bayıltıcı iğnenin şurubu bu.
Evet.
Çabuk geçin.
Au!
Sakın düşmeyin. Sakın sakın. Hayır.
Ben düştüm.
Tamam.
Beni bekleyin.
Ne çabuk geçti hızlı da.
Beni bekleyin.
Ana. Adam bizim Kazım var ya. Kazım bildiğin şey yaptırmış. Ne yaptırmış? Ha, lav akıttırmış. Benim bildiğim lav şeyden, yeryüzünden fışkırır.
Geldim.
Bu yer üstünden fışkırıyor. Neyse atlayacağız mecbur.
Hadi gelin hadi.
Aa, aa, oh, oh. Aha.
Ben de geliyorum.
Aya.
Cumbala bombala.
Anam, anam Murtaza. Oğlum sen ne hızlısın ya.
Ya cidden öyle geliyor.
Kardeşim sen hiç beni sorma.
Şimşek McQueen gibi.
Anam. Kemiğe atlayınca bacaklarım kemikte yok oluyor. Çabuk. Hayır.
<laughs> Dikkat edin düşmeyin, orada tek point yok.
Bir dakika. Aa aynen dur. Orada düşmemiz lazım. Hı. Şu. Hua. Hula.
Ben geçtim.
Eda sen çık merdivenlerden, ben geliyorum.
Ay.
Tamam.
Beni bekleyin.
Aa bak burada kristaller var. Ana.
Hani kristal?
Bak elmaslar var. Bak şuraya bak. Bak elmas var bak. Oo, bak. Bak elmas var şurada.
Gerçekten elmas. Elmaslar.
Hadi. Güzel. Tamam.
Anam! Ne yaptın?
Şuna şuna. Eda bu yeşilin üstüne geldin mi?
Evet.
Al checkpoint al.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aa burada speedrun yapacağız.
Aa, elmaslara bak.
Maceraya hazır mısınız? 3 2 1.
Evet.
Hula. Aa!
Ouch.
Çok hızlı koşuyorum, çok hızlı. Oğlum Murtaza bize bir daha geçerse yok artık diyeceğim artık. Lan oğlum Murtaza. Oğlum bu Murtaza canavar mıdır nedir? Bizden önce varıyor. Neyse şuradan.
Herhalde ışınlanma cihazı yaptı öyle ışınlandı.
Neyse. Ha neyse şurada bizimkileri izleyelim bari.
Yapıyorum, geliyorum.
Durun. Durun geçemedim.
Hop.
Hayır, Eda öldü. Tüh.
Geleceğim. Geleceğim. İnanıyorum kendime.
Ah.
İnanıyorum.
Ben de.
Hoppala hoppala. Hovalaya bir daha.
<laughs>
Haydi bir.
Ah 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 be. Eda yine geçemedi abi. Eda yapacaksın, güveniyorum ben sana.
Ben de kendime inanamıyorum.
Tamam, inanmıyorum, <laughs> inanmıyorum.
<laughs>
Ya abi ne zor ya bu parkur, yani Eda için zor en azından. Neyse şöyle yavaş yavaş yapacağız mecbur.
Ben de geçeyim.
Güzel, tamam. Güzel.
Çabuk geliyorum. Gelmek istedim.
Güzel.
Geleceğim, geleceğim.
Tamam. Eda yakınlarda gelecek. Geliyor.
Ama siz beni beklemiyorsunuz ki.
Hayır, hayır, hayır. Sonuna düşüyordum. Aferin Eda. Eda'ya. Oh, hoş geldin Eda. Tamam.
Hoş bulduk.
Tam burada dur, asansör gibi bir şey var. Buna bineceğiz herhalde.
Ya beni bekleyin.
Merhaba.
Bir dakika Eda, binme sakın. Murtaza. Bak sen nasıl geldin? Ve geldi mi? Tamam. Bak diyor işte. Take the elevator back to surface. Bu asansör tekrar sizi güneş ışığına çıkartacak. Dışarıya çıkartacak diyor. Hadi binin.
Ben biliyorum.
Hadi binin binin. Binin. Aha.
Ah, kafam
Aha.
Hani
acıdı.
Canut diyor.
gene de yırttım yırttım.
Lan oğlum. Oğlum bu Murtaza Enderman midir nedir? Işınlanıp duruyor.
Aha. Aa, daha deminki.
Ha, kapıyı açtım.
Herhalde ışınlanma sihirlisi yaptı.
Abo! Arkadaşlar bu görüntüyü görmek hiç istemezsiniz. Beynimin hafızasından hiç silemeyeceğim bir şey.
Tövbe ya.
Aa, bu bizim Ahmet değil mi?
Aynen. Ahmet'i ne yapmışlar? Keloğlan. Buradan mı çıkacağız? Ha, aynen.
Ağzının içine girin ha. İçine.
Hey maşallah Ahmet.
Ben ağzının içindeyim.
Ben de geldim.
Hey maşallah Ahmet. İçine 36 tane Yalnız bir şey diyeceğim, bu Ahmet'in ağzı neden bu kadar kocaman ve saçları neden yok?
Eda merhaba.
Korkudan saçları
Ya gelebilir misin artık ağza?
Tamam bir dakika. Bak çok korktuğu için saçları dökülmüş. Onu anladım da ağzı niye bu kadar büyük? Yani maşallah. Ahmet yazıklar olsun sana, hiç yakıştı.
Bakın benim yanımda makas var.
Bak ağzı o kadar büyük ki.
Makası diline yapıştırdım.
Bir dakika bak. Ağzı o kadar...
Makası diline yapıştırdım.
Ya tamam. Allah Allah. Bak bir şey diyeceğim. Bak ağzı o kadar büyük ki içine 36 tane poğaça sığabilir. Ve 8 tane de pizzası.
Hadi. Hadi gelin.
Hadi kayacağız. Küçük dilin.
Aa!
Oh, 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 oh. <laughs> Aa, burayı biliyorum.
Burası ne?
Buradan tırmanacağız. Hadi arkadaşlar. Heh, Eda da geldi tamam.
Burası olsun neresi?
Eda yeşil şeyi al hadi. Hadi bak burada tırmanacağız böyle. Kırmızı şeylerin üstüne çık.
Checkpoint'ini al Eda.
Hadi arkadaşlar elimizden geldiğince hızlı tırmanmamız, hızlıca bu hastaneden kurtulmamız lazım.
Ya beni bekleyin.
Tamam. Ohohoho, bu ne? Kafa büyüklüğünde bir mide mi? Hadi Eda, hadi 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 hadi.
Hayır kalp o kalp kalp.
Ne biçim kalp lan? Bir dakika. Biz ağızdan girdik. Yani şu an adamın omzunda olmamız lazım.
Yalnız bir şey değil.
Eda.
Değil mi?
Ana adamın dondurma.
Şey yemiş. Donat yemiş.
Orada donat.
Donatı da yemiş midesinde.
Bu böğürtlen kreması gibi bir şey bu. Hayır. Elimi tut. Tutmadı elimi. Geçtin mi sen Eda?
Bu ne böyle?
Ay.
La.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya.
Kısım biraz zor.
Evet arkadaşlar mide asitiyle karşı karşıyayız.
Olamaz.
Gazlı içecek.
Ay.
Beni bekleyin.
Yani adam bildiğin dünyadaki bütün gazozları yutmuş. O kadar güçlü bir mide asiti var ki adamın. Yani taşı bile 50 saniyede eritebiliyor.
Evet. Bir şey diyeyim mi? Bu şeyler ne?
Ay hayır, bunu tahmin edebiliyorum. Adamın şeyi çatlamış.
Bunlar ne kemiği?
Bunlar, onun böyle bir kemik yok ki vücutta. Bu mide asiti ise mideye bağlı kemik herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Buradan mı geçeceğiz? Ya hayır.
Hadi Eda'yı bekliyorum. Eda kaldı.
Hadi Eda yapabilirsin. Yapabilirsin. Yapacaksan.
Geliyorum.
Dur üstüne kusacağım herhalde.
Du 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 du. Evet, Süpermen'in müziği çalıyor. Bakalım Eda gelebilecek mi? Ve geldi.
Neden?
Hadi geç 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 geç, çabuk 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 çabuk.
Bak ne
Oğlum
kusmuk yemiş.
arkadaşlar köşe bildiğin kemik yemiş. Arkadaşlar köşelerden gidin. Köşeler daha geniş.
Kusmuk değmiş.
Aşağıda yine mide asitiyle karşı karşıyayız.
Aa!
Aa tamam, bunu biliyorum. Pick a path diyor.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kolanın renginde fark ettiniz mi? En çok kola içmiş.
Kola siyah olur. Bak. Bak nasıl biliyor musun?
Geliyorum.
Normal bak midesinin asiti normal güçte ya. O 10 kolayı arda arda içince böyle çok sıcak ve bir o kadar da mide bulandırıcı bir mide asiti ortaya çıkıyor. Anladın? Yani asit normal güçte ama o kolaları içince daha da güçleniyor.
Döveceğim seni, döveceğim, döveceğim. Ben bunu dövmek... Eren abi ben bu çocuğu...
Geliyorum.
Eren abi ben bu çocuğu dövebilir miyim?
Kazım'ı mı Ahmet'i mi? Her ikisini de.
Bu son önümdeki. Sürekli bir sürü geliyor.
Tamam. Ben hadi Eda sen sağdakini, Berra sen soldakini, ben de ortadakini. Hazır mısınız? 3
Dur ben ortada.
2 1. Eda sen oradan geç. Başla. Ya. Berra'nınkiymiş.
Eda sağdaki.
Lan Murtaza ittirme bir.
Neresi?
Ben sağ. Eda sen orta. Berra sol. 3 2 1. Ya.
Yine ben. Sol.
Berra hile yapıyorsun değil mi? Ekranla bakıyorsun.
Hayır.
Orta. Evet, kola asitinde boğuluyoruz bildiğin.
Sol yine. Ben aynen yine sol.
Ya sen hile yapıyorsun ama ekranına bakıyorsun. Sağ.
<laughs>
Bu sefer ben ilk önce gitsem.
Sağ, bu sefer sağ herhalde.
Yey.
Ya of.
Evet sağ.
Açıl susam açıl.
Ya.
Susun.
Bir dahakine sen yaparsın Eda.
Burası da kemiği.
Ama.
Aa!
Tamam.
Bu ne kemiği?
İyi tamam Eda gel hadi. Eda gel.
Dur ben Eda'ya.
Eda'nın. İyi gel. Hadi hangisi seç.
Ya burada.
Artık küstüm.
Ay. Ama Eda'cığım video ama üzülmek yok ya. Ama üzülmek yok videoda. Mutlu oluyoruz tamam mı?
Yes.
Ana bu ne lan böyle?
Artık sus.
İyi.
Bu ne kemiği?
Bu neden böyle deme. Kötü bir söz o.
Üf iyi tamam.
Evet.
Of bu şey herhalde kaburga kemiğinin bükülmüş hali.
Abi.
Bu ne lan demedim ki. Allah Allah.
Eda'cığım video ortasında kızmaca yapmıyoruz. Ha, tamam, kaburga kemiği bu.
Abi bekle.
Adamın ikinci bir kalbi var. Çabuk! Eda buradan tırmanmamız lazım.
İlk önce ben tırmanacağım.
Ama beni bekleyin.
Sen de hızlı ol kardeşim.
Beni hiç beklemiyor.
Lan oğlum. Lan takıldı benim adam bir yer.
Ya.
Adamın ikinci kalbi var. Artık bunlar ciğer mi, ciğer mi, kalp mi emin değilim ama kırmızı bir şey işte.
Ben çıkacağım. Abi beni bekle.
Çıktım.
Delireceğim artık.
Bir dakika Eda sen geçmeye bak, ben Berra'ya bakıyorum. Tırmanıyor mu kaburga kemiğinden?
Öyle duruyor.
Burada kamerayı böyle çevireceğiz Eda, böyle bak.
Öyle duruyor.
Ay en sevmediğim kısmı. Ay. <laughs> Az önce sanki az önce 25 gündür giymediğim çoraplarımı kokusunu aldım.
Durun geliyorum, bekleyin beni. Gelemiyorum. Ama yine de siz gelin.
Çabuk. Hadi geçtiniz mi? Geçebildiniz mi?
Ben geçemiyorum.
Nerede takıldın ki Berra? Hayır gidiyorum. Hayır, hayır, hayır. Oh öldüm.
Dur.
Zehirlendim.
Beni bekleyin.
Yeşil. Heh tamam geldim. Neredesiniz? Dur dur ben tırmanıyorum.
Kaburga kemiğinden yukarı tırman.
Tırmanıyorum.
Geliyorum. Hoppala cuppala. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel. Eda da geldi.
Beni bekliyorsunuz mu?
Bekliyoruz.
Bekliyoruz Berra. Sen gelmiyorsun.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
O da tırmanıyor herhalde.
Herhalde.
Tırmanıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Az kaldı.
<laughs>
Eda! Zehirlendim. Oh. Yine zehirlendim.
Gel.
Böyle böyle.
Gel bakalım Berra.
Bak Berra ölürsen biz devam edeceğiz.
Merhaba.
Hadi bekliyoruz. Ölürsen devam edeceğiz.
Helal olsun.
Helal. Tamam hadi başla. Anam şeylere değmeyin.
Beni
Nedir o ismini bir...
Düştü.
Oo! Ay tövbe tövbe. O neydi lan?
Ya yine ya o ses ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Buradan klozetten devam edeceğiz herhalde. Evet. Buradan klozetten devam ediyoruz.
Beni bekleyin.
Tamam.
Ya of, beni
Klozet de bayağı paslanmış. Abi yeter, kurtulalım artık.
Dediğim mi? Hep içini merak ettim.
Of. Beni beklemiyorsunuz.
Bekliyoruz Eda'cığım.
Ama demin ses geçtiniz.
Ya
O ses ne?
o sesi yapana bir şey demiyorum.
Ben yapıyorum.
Ya Eda hadi çabuk klozetin içine atla.
Hoppa hoppa.
Hadi. Hadi çabuk koş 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 koş. Buradan devam etmeliyiz. Buradan yeşil şeye bas.
Bastım.
İyi. İyi ya. Hiya. Hua. Cuba.
Geliyorum. Prenseslerin prensesi.
Hua. Hua.
Buradan mı gideceğiz?
Bunlar kırılıyor mu bilmiyorum. Bakayım. Ha yok, belirli bir süreleri falan yok herhalde. Buna böyle tırmanacağız. Çıktık tamamlağımdan. Oh! Kurtulduk. Obo! Eda çabuk çabuk zıpla.
Merhaba.
Tutun o merdiveni. Hadi. Hayır ona değil. Ona değil. Hadi. Hayır. Ona değil. Hadi gel. Hayır. Ona değil. Ya ona değil. Ya ona değil.
Ay.
Geliyorum, geliyorum.
Haydi yol. 2 saattir sizi orada bekliyorum.
Tamam, Eda da çıktı. Şükür. Evet bitirdik. Hadi gelin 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 gelin. Şurada dans edelim. Sevincimizi kutlayalım. Hadi Eda çabuk.
Hadi gelin parti.
Yay.
Burada
Aa, burada başarı şeyi var. Alalım hadi. Böyle başarı şeyi jeton aldık. Güzel. Fat Peps'in yapımcısından. Burada hem speed şeyi hem de zıplama şeyi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki bugün çılgın hastaneden kötü kalpli Kazım'ın Doktor Kazım'dan kaçtık. Umarım video sevinirsiniz. Eğer video sevinirseniz bol like atın, abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ha burada da dans ederek.
Hoşçakalın. Bu doktor şey gelmemiş.
Burada herkese de çocuk olan herkese mutlu dersler, iyi okullar diyoruz. Hoşça kalın.